Tesla ile TOGG'un fabrikasındayız. TOGG teslim almaya geldik. Hem şarj aleti bakacağız, hem TOGG teslim alacağız. Gemlik'te TOGG fabrikasına geldik Tesla ile. Şu sol taraf direkt teslimat alanı. İki mavili TOGG, elli dörtler bizim araçlar. TOGG'un mağazasındayız. Gemlik'te şarj cihazları. Bu da Vestel'e yaptırdığı yirmi iki K W'lık şarj cihazı var. Standart. Burada yirmi beş bin lira civarında bir maliyeti var. Ama şundan bahsedeceğim. Bu süper bir cihaz. Çok kaliteli ekipman. Çanta tipi. TOGG yeni getirmiş bunu. Hem evden direkt fişe takıp şarj etmelik, yedi K W ile şarj etmelik şöyle erkek konnektörlü bir aparatı var. Hem de aparatı değiştirerek trifazeden de cihaz üzerinden aracınızı bu bağlantı aparatıyla şarj edebilirsiniz. Kullanımı çok basit. Şöyle direkt göstereyim. Bunu şuraya şöyle takıyorsunuz. Sonra evinizden bunu şarj edebilirsiniz. Ama biraz tuzlu, elli yedi bin lira.